Arkadaşlar merhaba. Bakın güzel insanlar da var. Duyarlı, vicdanlı, merhametli insanlar da var. Geçen sağlık ocağına geldiğimde de burada gördüm bunları. Geldim. O zaman telefonum yoktu ama şimdi kısmet nasip oldu çekmek. Allah razı olsun. Allah binlerce kez razı olsun. Kapılarını açık bırakıyorlar ve bu canlar geliyor. Buralarda böyle yatıyor sıcaklarda. Ve bunlar toplanmamak için caddeye çıkmıyorlar. Ara sokaklarda böyle geziyorlar. Bunları koruyanlardan, kollayanlardan Allah binlerce kez razı olsun. Canlarım benim. Bu dişi, bu hamile herhalde bebeğim. Kuzum benim, bunun acilen kısırlaştırılması lazım bu bebeğimin. Canım benim. Canlarım benim ya. Allah'a emanet olun. Yatın dinlenin bebeklerim. Rabbim esirgesin. Hepinizi. Hepinizi. Biz sizi değil hepinizi kuzularım. Çok seviyorum sizi.